Merhaba çocuklar. elliden geriye beşer beşer ritmik sayma videomuza hoş geldiniz. Evet, sarı balonlarımız geliyor. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Evet çocuklar, tekrar edelim. elliden geriye. elli, kırk beş, kırk, otuz beş, otuz, yirmi beş, yirmi, on beş, on, beş. Evet çocuklar, elliden geriye beşer beşer ritmik sayma videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.